İnşallah efendim medrese sohbetleri, online medrese sohbetlerine başlıyor efendim. Anlamı sorusunun. Online medrese sohbetlerine başlıyor inşallah efendim. İnşallah efendim. Online medrese sohbetlerine. 10 konuyu 3 günde işledik. Bir devam ediyor inşallah. Bir gün bir sıslıyor. Her gün 2 gün içinde 3'e 3'e 6 konu işlemiştik. Şimdi bir gün 14 konu işledik. Şimdi bir de nimete karşı 11. konu nimete karşı şükretmek. Diziyoruz burada. Efendim, inşallah sohbet anlamasını sohbete başlıyor. Şimdi efendim, her şeyin sahibi Allah'tır. Melekut Mikail Aleyhisselam'a diyor ki, bunu Mikail Aleyhisselam diyor ki, yağmur yağdıracaksın. Yağmur yağıyor ya, ondan su oluyor. Onu yağdıran kim? Allah. Taşlar içinde taşlar ağlıyor mesela. Taşlar ağlamak ayette belirtiliyor. Taşlar ağlıyor diyor, sızlıyor diyor. Bakara suresinde. Onun içinde taşlar tatlıyor, sular çıkıyor. Onu yapan kim? Allah. Her şeyin Allah'tan. Her şey, yani bu şişedeki su Allah'tan. Bunun içindeki çay Allah'tan. Yani elbisemiz, her şeyimiz Allah'tan. Biz tek helal giyinelim. Helal içelim, helal yapalım. Başka hüküm, şart yoktur inşallah. Helalini yapalım, helalini işleyelim. Haram işleyemeyelim inşallah. Ama bir de şu var. Helal de helal, haram helale de haram demeyelim. Helale haram dedi mi kafir olur, harama da helal dedi mi kafir olur muhafazallah. Helal, farz, helalleri de haramları da inkar etmeyelim. Kafir olur çünkü farz-ı ayındır. Farz-ı ayınsa kafir oluruz. Farz, helal, farzdan kete kafir olur. Vesselam inşallah.